Hadi hadi. Poşetin içinde. Evet, süper. Aynen böyle.
Şimdi öğrenciniz, sınıf arkadaşınız Ahmet Aras duygularını, düşüncelerini çok güzel bir sanat eserine dönüştürdü. Bugün açacağımız bu sergiyle öğrencimizin tüm arkadaşlarına, kendisinden yaşça küçük olanlara ve yaşça büyük olanlara ilham olmasını diliyoruz. Bu yüzden kendisine de biz okul olarak, okul müdürlüğü olarak bir teşekkür sertifikası vermek istiyoruz. Öğrencimize büyük bir alkış rica ediyorum.
Biraz daha yukarıda tutayım sizden.
Aras bizler mi? Aras bizler var.
Ama şimdi bir sürü flash patlıyor. Nereye baksın çocuk? Evet. Ahmet Aras'a büyük destek veren başta görsel sanatlar öğretmenimiz olmak üzere Fatma öğretmenimize ve değerli ailesine çok teşekkür ediyorum ve alkış rica ediyorum.
Bir de başka da çocuklar doldurabilirim isteyen. Onların da hakkına girmeyelim.
Sırada da öğrencilerimiz var.
Tabii tabii onların da hakkına girmeyelim.
Biraz şu anda yani öyle güzel denk geldi ki bu kadar hızlı olabilmesi, işte resmin kompozisyonun hepsinin harika olması, işte hayvanlar güzel denk gelmiş. Geniş bir zamanda
Evet.
Beş A'da Şınav.